Kaldık. Öncelikle ben tüm meclis üyesi arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum tek. Öncelikle yancısı her kesimden insanları aramıza katarak yola çıktık. İnşallah da muvaffak olacağımızı düşünüyorum. Canlı yayınlara çıktık. Bu yerden korkarak partimizden istifa etti ve böyle bir yola çıktı. Biz korkmadık. Partiden o gün istifa etmemin asıl sebebi şuydu. Birçok örnek vardı. Bir de görüşüyorduk. En sonunda da parti içerisinde adamızın değerlerinin gün ve gün artık kaybedilmesi konusunda lütfen benimle birlikte baskı yapın. Evet arkadaşlar, doğru söylüyorsunuz. Bakın bu çocuk kendini aynı hizipçi tavırlarını devam ettirdiler. Tebrik ediyorum. O küçücük grup içerisinde belki başarılı oldular. Bozcaada'yı daha güzel günlere taşıyacağız diye talip olan arkadaşlar. Bir tanesi gitti. Bozcaada'ya görmeyenler olabilir ama her gemi seferinde gerçekten sormak istiyorum. Ya iki tane ya üç tane, daha az bir tane. Bakalım geliyor mu? Evet geliyor gerçekten. Ya bakın arkadaşlar, tercih edenler bu sorunları çözmek için değil. Ama söyledikleri tek bir şey var. Bizim oylarımızı bölüyorlar. Aman AK Parti burada iktidar. İnşallah ayın birinde sizlerin de desteğiyle belediye başkanlığı koltuğunda biz oturacağız. Farklı partilerden bizim oy bölüp de birinci parti çıkacağı argümanı tartışılan diğer partiden de. Maalesef eleştiririz, eleştirmeyiz. Eleştireceğiz de tabii az sonra. 20 yılını Bozcaada Belediye Başkanlığı yapmış olan adliyeyi gönderen zihniyet, bugün de Mustafa Başkan'ı yalnız bırakıp aynı zihniyetteki konular çok açık. Adada sorunların altını elini taşın altına koyacak. Adayı yöneteceğiz diye. Bizim için şu çok önemli. Bayram içlisinden yola çıktığımız ilk günden beri çalıştığımız her dakika arkadaşlarımla birebir çalışarak gerçekten her gerçekleştirmesi mümkün olmayan kişiler bu zamana kadar hiçbir toplumsal olayda, bol toplumsal olay varsa her birine katıldım. Rahmetli kardeşimiz Abbas'ın bir tane yüzme bilmeyen çocuğumuz kalmayacak Bozcaada'da. Bozcaada'da bal kütüğü dikmeyen bir tane çocuk. Tüm projelerimizi tek tek anlatma şansı verdiler bizlere.
İlçe başkanı geldi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili geldi. Milletvekili daha önceden Bozcaada'yı hatırlayan arkadaşlar ve gruplar maalesef ki. Ve bu grupları Bozcaada'dan gönderdik. Muhtemelen başka Çanakkale'nin ilçelerinde görev aldı. Hiçbir davaya girmedi. Bütün davalar kaybedildi. Halk Partisi tarafından iktidara gelse, belediyeyi alsa muhtemelen birçok belediyenin ilaçlama işlerini alıyor. İcraya da verdi bahsettiğimiz Özgür arkadaşımız Bozcaada Belediyesi'ne. Açık yüreklilikle ben size göstermiş olayım. Bozcaada'yı çok daha güzel günlere taşıyacağız.
Paralar oldu yeşil mani. Tanımıyor.